Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev e-futbol parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimizi 2130 e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum diye yazacaksınız arkadaşlar. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarsanız sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimizde dediğim gibi iki kral 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz 20 Haziran tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. O zaman hemen videomuza geçelim.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, kardeşlerimiz, krallar, hepiniz hoş geldiniz. Birazcık heyecanlıyım, birazcık mutluyum arkadaşlar. Güzel bir video izlenimi kat ettik. Dün videolarımız beklediğimden güzel oldu. Az izlendi ortalamanın ama bekliyordum. Çünkü bir aydır video atmıyordum. Bunun için de dünkü videomuzda zaten bu noktada dile getirmiştik. Şimdi bugünkü konumuz arkadaşlar Konami'nin bizlere yeni oyuncu hakkında, yani daha doğrusu bu noktada arkadaşlar bizlere vermesini beklediğimiz Brezilyalı Ronaldo hakkında bilgiler vereceğim. Arka planda Lionel Messi'yi görüyorsunuz çünkü konu başlığı Lionel Messi'yi de ilgilendiriyor. Lionel Messi'yi neden ilgilendiriyor soracak olursanız arkadaşlar. Şimdi bilmiş olduğunuz üzere arkadaşlar Konami tarafından 4.5.0 güncellemesinin gelmesini bekliyoruz. Bu 4.5.0 güncellemesiyle beraber Konami'de artık yeni değişikliklerin ve yeni etkinliklerin gelmesini bekliyoruz. Bu yeni değişikliklerin ve yeni etkinliklerin de yanı sıra oyuna yeni epik isimlerin gelmesini bekliyoruz. Şimdi bu yeni epiklerin arasında bazı oyuncular var, bazı oyuncular yok. Bunları da söyleyelim. Şimdi bilmiş olduğunuz üzere Roberto Carlos, Arda Turan, Casillas, Romario gibi bu oyuncular yok. Ya aslında var da yok. Nasıl var da yok? Şimdi bu oyuncular oyuna eklendi. Lakin top açılımı olarak gelmediği için bazı kardeşlerimiz, bazı oyun severler diyor ki Roberto Carlos oyuna gelsin, oyuna eklensin. Arkadaşlar bu zaten oyunda ekli. Bu oyuncu zaten oyunda var. Oyuna bir daha gelemez. Yani gelse bile aynı kart tasarımında gelemez. Ama şöyle bir durum var. Etkinliklerde yer alabilir. Konami tarafından da bu açıklamamızı duyabilirsek, yani sesimizi duyurabilirsek ne mutlu bizlere. Çünkü arkadaşlar Konami artık sesimizi duysun. Galatasaray epiğinden Arda Turan'ı, Fenerbahçe epiğinden Roberto Carlos'u artık etkinlik bölümünde görmek istiyoruz. Dream Team takımlarında görmek istiyoruz. Şimdi bir duyum aldım arkadaşlar. Öncelikle bunu da söylemek istiyorum. Brezilyalı Epic Ronaldo'nun arkadaşlar oyuna geleceği hakkında, hatta Çin sürümüne gelmiş diyorlar.
Şu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz Ronaldinho'lu, Roberto Carlos'lu, Romario'lu, Gareth Bale'lı, Lamine Yamal'lı bir Epic kart top açılımı gelmiş. Ve ayrıca şu şekilde bir görsel paylaşıldı. Ben de bunu sizlere göstermek istiyorum. Ronaldo'nun arkadaşlar, Brezilyalı fenomen Ronaldo'nun arkadaşlar bu görsel hakkındaki görüşleriniz nelerdir yorumlar kısmına belirtin. Bakın top açılımları arasında yer alıyor. Güzel etkinliklerin arasında yer alıyor. Ben bunu gördüğümde çok sevindim ve çok mutlu oldum açıkçası. Ne güzel olmuş dedim. Çünkü top açılımlarının arasında düşünürseniz artık Brezilyalı Epic Ronaldo'nun da 100 derecesine kadar yükselen milli takım Epic kartının da oyunda ekli olduğunu görmek bana sevinç verdi açıkçası. Ama şöyle bir durum var. Daha önce göstermiş olduğumuz gibi bakın. Burada Roberto Carlos'un Arda Turan kartından örnek vereceğim. Bakın bu iki kart arkadaşlar oyuna geldi. Datalara eklendi yani. Ama top açılımı olarak, etkinlik olarak gelmedi. Şu an oyunda var. Konami hala hazırda istediği zaman getirebilir. Ama hiçbir zaman oyun etkinlikleri, kampanyaları gelmedi. Bu noktadan da bizler düşünüyoruz ki Konami'nin arkadaşlar artık bunları ilgilendiren etkinlikler, bu kampanyaları, bu oyuncuları ilgilendiren bir top açılımlarının getirilmesini bekliyoruz. Bakın ben bu kartları gördüğümde cidden çok sevindim ve Konami tarafından yani gerçekten tamam dedim ya, artık kendi yolunu bulmuş Konami tarafından, yani Türkiye'ye de önem veriyor dedim ki verdi de Türkçe spikeri getirdi, Allah var. Diğer etkinlikleri getirdi ama çok geç getiriyor. Çok yani gerçekten geç getiriyor. Türkçe spiker oyun bakın 9 sene sonra Türkçe spiker geldi. 7-8 sene sonra Türkçe spiker geldi. Yani cidden bu konuda birazcık Türkiye ülkesi pasif kalıyor diyebiliriz arkadaşlar. Ama halbuki en çok oyuna para yatıranlardan birisi de Türkiye arkadaşlar. En çok oyuna yani en çok para kazandıkları ülkede arkadaşlar Konami şirketinin Türkiye arkadaşlar. Bunu da Konami gerçekten göz önünde bulundurup iyi değerlendirmesi lazım diye düşünüyorum. Ve 4.5.0 güncellemesi hakkında ve Brezilyalı Epic Ronaldo'nun da bu şekilde ilk kart görsellerini de göstermek, sizlerle yayınlamak istedim. Kampanya hakkındaki daha duyabildiğim bütün etkinlikler olursa tabii ki de bunu da dile getireceğim. Şimdi ufak bir spoiler vermek istiyorum. Bilmiş olduğunuz arkadaşlar Barcelona'nın Konami'nin bir ortaklık anlaşması var. Ve Leo 2011 yani Lionel Messi 2011 yılında performans sergilemiş olduğu Barcelona Manchester United maçındaki kartının şu şekilde gelmesi bekleniliyor. Şu anlık bu durum arkadaşlar artık bir resmi bilgiye yavaş yavaş düşmeye başladı. Ben de bunu sizlere aktarmak, göstermek istiyordum açıkçası.
Şu şekilde görüyorsunuz güncelleme hakkındaki yeni görselleri. Bunu da şu şekilde göstermek istedim. Sizlerin bu noktadaki düşünceleriniz ve kampanya hakkındaki bilgileriniz nelerdir yorumlara belirtin. Bakın Barcelona'nın 2010-2011 yılları arasındaki Lionel Messi'nin 54. dakikada atmış olduğu gol ile beraber Manchester United'ı 3-1 kazanmış oldukları maçta arkadaşlar 108 derecesine kadar yükselen 2011'in gençlik yıllarındaki Lionel Messi'nin, yani 15-16 yıl önceki arkadaşlar Lionel Messi'nin bu şekilde oyuna gelmesini bekliyoruz. Güncelleme hakkındaki ufak ufak bilgiler, 4.5.0 güncellemesi hakkındaki ufak ufak bilgileri de bu noktada sizlere yayınlamak ve sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Videomuzun başında gördüğünüz like'ın atlayanlar için, anlamayanlar için tekrardan dile getiriyorum. Yeni dev e-futbol parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize, iki krala 2130 e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz inanın ki sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Brezilyalı Epic Ronaldo'yu da arkadaşlar şu şekilde görmek cidden çok heyecan verici diye düşünüyorum. Ben sizlerin görüşleriniz nelerdir yorumlar kısmında belirtin. Bundan sonra zaten günlük video atmayı planlıyorduk. Bugün içerisinde de belli bir saat süre içerisinde de bu videomuzu yetiştirdik. Arka planda farkındayım. Farklı bir mod, farklı bir açı, farklı bir ses sistemi var. Ama bu noktada da artık ilk günlerin akış açısı olduğu için bizleri bu noktada yargılamayacağınızı düşünüyorum. Diyeceklerim buraya kadardı, görüşlerim buraya kadardı. Bir sonraki videolarımızda kampanyalar hakkındaki bilgilerimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.